Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce artık yayınlarımızı Twitch'te yapıyoruz. Twitch slash neyse artık adı ZİBİLYON T V yazdığınızda çıkıyor. Herkesi şeye bekliyoruz. Twitch'e bekliyoruz bundan sonra. Her akşam Twitch'teyiz. YouTube bıraktık sanmayın. YouTube'a da devam. Şimdi tekrar yine videoya geçmeden önce <laughs> abone olalım lütfen. Aboneye çok ihtiyacımız var. Şu an abonesiz, abonesiziz. Yani yüzde ellisini tamamladık. İnşallah tamamlayacağız artık abone sayısını. Bugün farklı bir şeyler yapıyoruz. Bugün destandayız. Çarımız seksen üç level. Rap var mı bunda? Rap'i yok. Sezgin. Kardeşim, arkadaşım.
Merhaba.
Evet. Bugün çok güzel bir içerikle geldik. elli iki adet silver gemimiz var. Bir adet black gem. altı adet adını bilmediğim Dark Fragment. Ha, slotmuş, evet.
Slot taşı.
Slot taşı. Slot taşımız var. Bugün güzel bir kırdırma videosu çekelim istedik. Sağ olsun kardeşim bize böyle bir içerik çıkardı. İki tane de yeşil kutumuz var. Yeşil kutumuzu kırdırmalık olarak sayacağız. Kırdırmalık değil, pardon.
Yakmalık.
Yakmalık. Heh, yakmalık sayacağız.
Hurafeler. Hurafeler.
Hurafeler. Yapacak bir şey yok. Bu video biraz uzun olabilir.
O zaman bir hurafe daha yapalım. D C flash'ımızı basalım.
Aa, dokuz tane.
Bir K de var.
dokuz tane basacağız.
Evet, dokuz tane.
dokuz tane. En büyük hurafe. <laughs> yedi, sekiz, dokuz. Evet. yüzde doksan şu an. Başlayalım mı?
Başla.
Şöyle. Hemen H B atarsa. Haydi bakalım.
Bas. Direkt anvil'e gidiyoruz ya.
<laughs> Hadi bismillah.
<laughs>
Neyse. İstediğimiz oldu. Kırdırmalık bunlar. Yakmalık. Bastım.
At.
Hiç yoktan iyidir. Şöyle kaldırdım. Bunu.
Orayı bir komple kaldır ya. Kaldır kaldır. Komple ne? Onu da atarız çöpe. Orayı kaldır.
O zaman üstümüzde oldukça şöyle atılabilenleri atıyorum o zaman. Üstümüzde oldukça yine banka yaparız. Arada videoyu keseriz o zaman.
O kalacak mecbur.
Kalıyor. Tamam, bu da kalıyor. Bu da kaldı. Tamam.
Şu Manesorbu da Şerif'le beraber at çöpe. At. beş tane zaten bir şey değil.
Tamam.
Ondan.
Bunlar bizde olmadığı için bilmiyorum ben.
Şerif Şerif at.
Yani ne olduğunu bilmiyorum ben bunların. Ne işe yaradığını da bilmiyorum.
At çöpe at.
Bizim serverımızda böyle şeyler yok yani.
At çöpe at.
Bizim seksen üç çarımız da yok. Ayrı mesele de. Hani silecekmişiz bak, siliyorum. Bak bizde yok, bak ona göre.
At at. At at at.
Cebimi koydum.
Ya o da belki bir gün asas oluruz diye saklıyoruz orada.
Şöyle. İnşallah. Bu arada elinde Shenlong Bow var. Judy iki. Black Dragon iki. Kok iki. Kok iki. Favorin artı üç Dual. İtemleri ben de bilmiyordum. sekiz mitril. yedi mitril. yedi mitril. yedi mitril. sekiz mitril. Vay be. Uçarla oynanır ha. Biraz sonra yaparız bir şeyler. Neyse. Devam. Black'le başlayalım. Hemen bir bus alayım.
İşte.
Alt F dört. Neyse bu satmadı. Slot. Hadi. Ya şunları hiç sevmiyorum ben ya. Neyse bizim serverda atmıyor Allah'tan da. Beyler bugün destanın zengini olacağız, zengini. Ha şöyle. Para ediyor mu bilmiyorum da.
Devam devam.
En azından Şerion yani. En azından Unique yani. Hadi bismillah. Bu arada on tanesini kızıma kırdıracağız beyler. Bayanlar. Beyler bayanlar. Sağ olsun bayanlar da izliyor bizi. Stop dedim. Güzel. Raptor beş. Bunlar daha mı kıymetliydi ya?
Kıymetli de ya, az ya, bir şey olmaz.
Vallahi kıymetli önce kırmışız ama.
Yok, aralarında çok büyük bir fark yok yani.
Kıymetlimiz. Tamam. Şimdi şunları şöyle alacağım.
Bak.
Şunu da şuraya koydum. Şu üst sıra bozulmasın. Şuraya alta koydum. Şunları şimdilik aldım. Slot taşı bir tane daha gözüküyor.
Var.
E ben gitti sandım.
Devam.
Hadi bakalım. Ya hak dedik. Hak. Kırmızı verdi. Silverlere geçiyorum artık. İstersen ilk ikiyi sen kır.
Yok yok, devam devam devam.
Şöyle bir şans. Şöyle bir senin şansını görelim. İlk ikiyi sende olsun. Çok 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 şans, çok şanslısın.
Al benim şansım, benim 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 şansım.
Ee, bir de artı bir ya.
Ee, Silver'dan artı bir.
Hadi bismillah diyelim, şöyle artık başlayalım. Hoppa. Hava gürlüyor. Ben geliyorum diyor.
Güzel güzel.
Rip sıkar.
Bazı itemler ya atacak.
Vallahi Heh şöyle ya. Adam gibi item ver bize ya. Şöyle. Arada bir duruyorum ki belki biraz sakinler. Bu neymiş? Bu da artı yediymiş bak. <laughs> Onu görmemiştim ben. <laughs> Adamın R P R silahı bile P S yedi. Hadi bakalım. Bismillah dedik. Takma. Lan bizim serverda bu kaç para? <laughs>
<laughs> Burada bir kıymet yok ya.
Şimdi kaç G B yapıyor bunların toplamı?
Bir buçuk falan. Bir şey.
Olur mu ya?
Tabii ya. O, o, ya bir buçuk iki G B falan işte.
Silverler şeyler. iki G B.
Total iki G B falan.
Vay, şu bile dünya para bizim serverda be. Pandora'da. Vay be.
İtem yok normal.
Allah. Buradan bir takı almazsak var ya. Bilmiyorum da adama YouTube kanalını versek gene kurtaramayız. Bu ne? Birombo. Birombo. Puyu var bunun beş altı M.
Nerede?
Bizim serverda. <laughs> Pandora'da beş altı M.
Burada altı yüz yedi yüz K falan herhalde ya.
Nasıl çöpe atsan daha çok para yapıyor.
<laughs>
<laughs> Emineciğim bakar mısın? Şöyle. Otur otur sen otur otur otur.
Gel. Gelsin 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 gelsin.
Ben onu kucağıma alacağım.
Tamam geçsin.
Şöyle kırka kadar gel. Telefonu bırak. Bırak telefonu. Otur bakalım. Sonuncuydu yani kırkın birinci neyse artık ben kırayım da şunu. Yemedi. Şimdi şuradan itibaren görüntümüz nasıl? Sezgin biraz daha yaklaş istersen.
Tamam yok yok sıkıntı yok böyle iyi.
Devam. Bu video biraz uzun olacak ama bence güzel olacak. Bence biz buradan bir takı alacağız.
Hadi bakalım.
Babam bak şimdi bak start'a basacaksın. Önce buna basacaksın.
Hı.
Ya da ben basayım sen durduracaksın. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Ben başlatayım. Sen durdur.
Tamam.
Hadi buna basacağım. Hadi.
Dur ben sizinle durdururum.
Tam çok bekletme ama insanlar bizi bak bekliyor şu anda. Bas. Aşağı doğru bas aşağıya. Lima attı. Para yapıyor mu lima?
Eder.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ulan.
Yani tekte alması da birazcık şey değil mi? He.
<laughs> Aynen vallahi billahi ya.
Quest'i de yedi atmadı mı?
<laughs> Sevin kız, çok güzel bir şey düştü. Sevindim.
<laughs>
<laughs>
Gördün mü hareketi?
Tabii ki. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım o zaman. Şimdi bir beş altı tane de bir şey düşmez büyük ihtimalle. Ondan sonra senden neydi? Ne lazımdı bize? Lego muydu?
Bakalım Lego olur, güzel olur.
Lego, Lego bekliyoruz hadi. Hadi bas.
Yine aynısında oldu.
Aşağı, azıcık aşağı doğru bas.
Ya şu an bile şeyimiz yok ya, hani böyle bir zarar bir kısmımız yok.
Oradan tam basamıyorsun. Prestin tak attı.
Yanlış.
Start dedi. Daha var babam, daha var, bas.
Oo.
Şimşek tam buraya düştü, gördün mü bilmiyorum.
Vallahi çok yakın bir yere geldi şimşek.
Buraya düştü, yola düştü ya.
Oha.
Ulan damımıza damımıza kar yağacak.
Tabii basmam lazım.
Bas bakalım. Neyse, sıkıntı yok.
Yazmalıyım.
Bu arada beyler ciddi anlamda hani güzel.
Allah yine.
Hani yıldırımlar, şimşekler kafamıza düşüyor yani şu an. Ne zor şartlar altında, ne zorluklar altında gem kırdırmaya çalışıyoruz. Ne aldın? Iron Bow.
Ok.
Yok.
Ok. <laughs> Onu da biliyor.
Bizden iyi player.
<laughs> Yapacağım bunu güzel güzel.
Player.
Player değil, player. Ama kızlara da player diyorlar değil mi? Bas bakalım.
Oyuncu ya.
Tam hızlı lazım.
Bas bakalım.
Wow.
P M sizin klandan galiba.
Bırak be, bırak bırak bırak. Yok klandan değil de.
Hı.
Pazarcı mazarcıdır.
Ama o ne biliyor musun?
Ne ya?
Yelek.
Yelek. Onu da biliyor. O da pantolon ama yelek olsun. Magi'de yelek gibi duruyor. <laughs> Hadi.
Yelek o. Altlarında giymiyorlar ki zaten.
Hadi hazırız, bas. Bak üç tane üç tane içinde güzel bir takı çıkarman gerekiyor.
Oo. Tamam.
Bu ne? Detox. Bu arada biz zorlamıyorum.
Balta.
Hani ben zorlamıyorum çocuğu, arkadaşlar çocuğu. Kendi hissediyor, hissettiği an basıyor yani. Ben şu an bu an bas demiyorum yani.
Balta.
Balta. Hadi bak, hadi bakalım devam et. İstediğin zaman hissettiğinde bas böyle. Iron Bow. Hadi, hadi bakalım güzel bir şey bekliyorum senden.
Ok.
Olmadı, basamadım. Lan hissettiğin an basamadım var ya bak, o an bassaydın Lego gelecekti.
Ha.
Devam et sen.
Evet.
Devam et oğlum, sen bana bakma.
Evet, evet. <laughs>
<laughs>
Bastım. Ok.
Iron Bow. Devam ettirelim.
E, fark etmez nasıl istiyorsan ya.
Biz de biz mi devam edelim?
Devam ettirelim.
Onun keyfi çok yerinde baksana.
Aa, o çok iyi şu anda. Hadi bas bir tane daha. Al bir takı.
Takılacağım lütfen.
Yine olmadı.
Balta.
Son. Bas.
Evet arkadaşlar, hastayız bu arada, geçmedi daha. İnşallah iyileşeceğiz.
Bundan da altış çıkarsa vallahi benim kafa gitti.
Hmm, yapacak bir şey yok. Hadi bas bakalım.
Benim kafayı.
Bas bakalım.
Hangisi çıktı?
Tamam, bu senin sonuncundu. Herkese el salla. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Alt telefonunu da devam et bakalım. Hadi.
Oyunu mu gitmiş ya?
Beyler biz hemen üstümüzü boşaltalım. Ondan sonra tekrar başlayalım. Evet arkadaşlar, devam. Nerede kalmıştık? Oyuna bir geçebilirsem. Heh. Son yirmi sekiz. Adam gibi bir takı daha almazsak patladık. Bayağı patladık yani. Hadi bismillah diyelim. Vallahi.
Oh oh.
Ya. Şunun yerine at işte bir tane takı bize. At bir takı. At, sevindir bizi. Bakmıyor.
Bakmıyorum. <laughs> Küsme küsme.
Ne çıktı?
Gene ee, iyidir. Tamam.
<laughs> Vay arkadaş ya. Stop dedim. Graham nedir ya? Bu ne, böyle bir silah mı kaldı oyunda ya? De en azından destanda kalmadı. Bizde olabilir de.
Bak aşağıdan ne yazıyorlar bak. Gol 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 gol. <laughs>
<laughs> Bilmiyor ki biz burada dünyanın zararını yaptık.
Yok şu an zarar yok ya.
Bu ne?
Aa bak bir takı daha aldı.
Oo, Eros.
Tamam. Şu an bak kırdığın her şeyi zarar olarak görme bu saatten sonra.
Eros aldık. Bir gol daha. <laughs>
<laughs>
Adamlara bir gül var ya. <laughs> Tamam ya, bu saatten sonra dediğin gibi. Eros'la Lilime.
Kanka zaten Emine bizi kurtardı ya.
<laughs> Geliyor. Geliyor. Arka arkaya atıyormuş. Neyse. En azından üç iki, üç iki yani.
Olur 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 olur.
Yani.
Yeriz yeriz.
Bakayım P M.
Bak be.
Eros satılık mı diyor.
Bir şey yazma devam. Bir şey yazma boş ver.
Bilmiyoruz şu an, piyasayı bilmiyoruz. Piyasayı bilsek satardık da. Hadi bakalım. Hop. Güzel. Prestin güzel güzel. Güzel. Fakire fukaraya sadaka veririz. <laughs> Hop. Ulan şu kaç para bizim serverda biliyor musun?
Burada değil.
Burada değil. Bir P M daha geldi. Bu arada abonelerimiz gelmeye devam ediyor. Stop dedim. Bence biraz bekletelim mi? Ne yapalım ya?
Bir şey olmaz ya. Bu saatten sonrası.
Öyle deme ya. Niye şimdi iki kat kar etmek varken niye P M'lere bakalım. Tabii. Murkiri ne kadar mı?
Biz silecektik onu. <laughs> Start dedim. Böyle azıcık bekliyorum. Çok az. Çok az bekledim. Hop. Aa, bir şey geldi.
Bak tek pride taşından diyor G B alacağım şimdi diyor. Ellerimle çıkarttım diyor.
<laughs>
Bak geldi bak uğursuz. <laughs> Kanka çok bak bir şey söyleyeyim mi? Destanın hani harbiden pirilerinden bir tanesi.
Bakalım hemen. Kaçtı. Çok çabuk kaçtı.
Yok öyle değil, oyunculuk olarak yani item olarak değil ama oyunculuk olarak.
Aynen. İtem olarak zaten önemli değil. Önemli olan oynaması ya adamın. <laughs> Atakan klanımız hayırlı olsun. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi. Hadi. İkiye katlayalım şu taşları artık. Hadi. Hop. Her hop dediğimde bir tane donluk attı ya. Hop mop demeyeceğim artık. Hadi adam gibi bir şey atla. D S M S atma, adam gibi bir şey atla. D S atsaydım bari.
Dipsik, dipsik önemli.
<laughs> Ha bu da D S. <laughs> Dip sıkı. Hadi bakalım. Ay, şimdi ben bunun başına ne yazacağım? Kâr mı ettik, zarar mı ettik?
Kar kar. Tamamen kar ya.
Hop. Gene aynısını attı. Alo hop demeyeceğim dedim. Gene hop dedim ya. Beyler şimdi.
Yani güzel güzel unique aldık. Kar.
Haydi bakalım.
Ben kırsam kesin var ya full shell full.
<laughs> Hop ve daha geldi.
Oha oha.
Çok güzel.
Bak ne yap biliyor musun? Shell'leri at direkt çöpe. Bak shell'leri direkt çöpe at. At.
Atmayacağım ben onu. Atmayacağım.
At. Bak yer yok.
Ya atmayacağım ben.
Üstümüzde yer yok.
Beyler bir ara verelim. Yoksa bu adam bütün şeyleri çöpe attıracak. Ben atamam. Ben kıyamam. Ben Pandora'da oynuyorum. Ben şimdi onları ayarlayacağım. Ondan sonra tekrar açacağım. Neyse. Devam. Evet. Tekrar boşalttık. Geldik. Son on tane yine kızına kırdıracağız. Bakalım artık yani biz yani bir Lego bekliyoruz yani. Değil mi babam? Hı hı.
Gerçek Lego bekliyorum ben.
Hayır öyle Lego değil o.
<laughs>
<laughs> Oyuncak Lego değil o. Hadi bas bakalım.
Gerçek Lego beklerim ben kendime.
Hazır, hazırız, hazırız.
Gerçekten Lego bekliyor.
Ne attı? Ironin Pak. Üçem bizim orada.
Fanus Erkelis.
<laughs> Dur, olmadı bir daha.
Bir daha.
Heh. Tamam. Son sekiz.
Atlı, atsılık.
Hazırız.
Balta.
Evet, balta. Hazırız. Bu ne?
Çekiç.
Çekiş değil aslında. Asa asa. Hazır. Öğreteceğim sana bu oyunu.
<laughs>
Ben de bakmayacağım hadi. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Ne çıktı?
Bak sen bak.
Bak.
Ne yazıyor adı?
Kılıç.
Kılıç değil lan, ok bu.
Ok. Aa.
Neyse.
Hazır hissediyorum.
Ben de.
Olmadı. Son dört. O Lego'yu getir bize. Şimdi stop de. Start'a da sen bastın.
Getireceğim.
Dur, dur. Dur kız dur, sakin ol dur. Bas şimdi. Bu ne? Bu para yapmıyor değil mi?
Z, Z, Z ya.
Olsun. Unik, unik, uniktir.
Unique unique'tir. Al, al, alabiliyor.
Bas, bir bas şimdi bekle. Dur kız bir sakin ol dur.
<laughs>
Tamam bırak bassın.
Son. Bekle.
Bırak bassın gönlünce ya.
İstediğin gibi bas hadi. Bence de hadi bas. Start yaptım. Şimdi stop yapacağım. Kapadım gözümü. Atmadım bir şey.
Bu sefer tutturamadık ama olsun. O zaten alacağını almıştı ya.
Evet beyler. Bayanlar. Uniklerimiz. Bunlar da çıkan diğer materyallerimiz. Neyse artık. Piyasa olarak Sezgin Bey sizi dinliyoruz. Şimdi kurtardık mı kurtaramadık mı?
Fa- fazla fazla ya.
Yani şöyle bir kar yaptık yazabilir miyiz başına?
Kar kar.
Hatta şöyle yazalım.
Silvergem pişmanlık değildir. Değildir ya.
Efsane kar yaptık arkasına da.
Evet, aynen. Aynen öyle.
<laughs> Biz şimdi bu E'leri basarız.
<laughs>
Basma. Ba- basarız bas. Basarız. Arkadaşlar şöyle
Silvergem pişmanlıktır.
Pişmanlıktır.
şöyle duralım. Hatta şunu da açayım. Açıkmış zaten, görünüyormuş ha.
Pişmanlık mı peki? Gerçekten.
Şöyle. Böyle güzel bir yakışıklı bir çıkalım şurada. İzlediğiniz için teşekkür ettik. Karımızı da yaptık.
Video.
Güzel kar oldu. Ee, abone olun.
Yorum, like
Aynen. Söyle bakalım.
Arkadaşlar videomuza abone olmayı, atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
atmayı.
Beni bizi takip etmeyi unutmayın.
Hı, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler ve rica etmeyi unutmayın.
Beyler yorum yapın mutlaka altına. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, varsa başka böyle istediğiniz çek, çeke, yani çekmemizi istediğiniz videolar çekmeye çalışırız. Bu videomuzu sponsor olan Sezgin Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben, benlik bir şey yok sponsorum.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.
Ne oldu?